Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir börek tarifi paylaşmak istiyorum. Börek diyorum ama tam bir ana yemek gibi. Böyle tavuklu, yufkalı, üzerinde güzel bir sosu var. Ve tekrar tereyağlı sos ile buluşuyor. Çok lezzetli, güzel bir tarif ortaya çıkıyor. Buyurun siz malzemelerime bir göz atın. Hep birlikte hazırlamaya başlayalım. Daha sonra videomun altındaki açıklamalar kısmında da malzeme listemi yayınlayacağım sizler için. Tarifimiz için bir adet e, tavuk göğüs etine ihtiyacımız var. Tencereme koyuyorum. Tuz, karabiberini ekleyip üzerine suyunu ilave edip pişmeye bırakıyorum. İyice yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Çatal batırdığınızda rahatlık ile batıyorsa tavuğunuz pişmiş demektir. Tavuğumuzu küçük parçalar halinde didikleyeceğiz. Suyunu da kullanacağız. Suyunu da böyle güzelce süzüp hemen kenara alalım. Soğuduğunda didiklerseniz daha rahat olacaktır. Küçük parçalar halinde tavuk etimi didikliyorum. Pratik bir yemek, börek aslında, fakat söylediğim gibi tam bir ana yemek oluyor. Çok doyurucu ve lezzetli. Tavuk etlerimiz hazır. Bir tane yufkamızı tezgahımıza serelim. Hazır yufka ile yapıyoruz. İlk önce ortadan ikiye, daha sonra dörde yufkamızı dilimlere keselim. Her bir tanesi bir tane börek olacak. Sardığımızda çok büyük olmuyor. Göreceksiniz siz de. Hemen diğer yufkamı da açıp kesiyorum. Büyük üçgenlere ihtiyacımız var.
Hiçbir e, ekstra sos hazırlamıyoruz. Sadece sıvı yağ ile yufkamızın üzerini yağlıyoruz. Sıvı yağ yerine zeytinyağı kullanabilirsiniz. Kenar kısmına bolca tavuk etinden ince bir şerit halinde koyup rulo şeklinde saralım. Ve daha sonra gördüğünüz gibi gül böreği şeklinde sarıp kenara alıyorum. E, uç kısmını da altına getiriyorum ki pişerken açılma olmasın, şekli bozulmasın. Tekrar bakın sıvı yağ ile yağlıyorum. Sıvı yağ yerine başta da söylediğim gibi zeytinyağı kullanabilirsiniz. Fakat katı yağ kullanmayın. Tereyağı veya margarin. Bunu onu üzerinde kullanacağız çünkü. Ve rulo şeklinde sarıp tekrar gül böreği şeklinde kendi ekseni etrafında döndürüyorum. Uç kısmını da altına koyuyorum ki açılma olmasın. Bütün yufkamızı bu şekilde sarıp hazırlıyoruz. Tavuk etlerimizi de bakın tam denk geliyor. Yufkamıza bir tane tavuk göğsü yeterli geliyor. Göğüs yerine but da kullanabilirsiniz. Böreklerimi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yerleştirdim. Ee, üzerine de içine sürmüş olduğum yağımdan artan yağ ile yağ sürüyorum. Önceden ısınmış iki yüz derece fırında böyle üzerleri güzelce kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Pişerken de sosunu hazırlıyoruz. Sosu farklı bir sos. Sosu için olan malzemelerimizi bakın tencereye koyuyorum. Sarımsaklı bir sos oluyor. Yoğurt ve ununu koydum. Sarımsaklarını da rendeleyerek içine ekliyorum. Yöresel bir e, yemek oluyor. Damat paçası diye. Ona çok benziyor. Bu da zaten onun böreği. Damat paçası böreği. Şimdi e, güzelce karıştırdım. Tavuk suyunu ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvam olması için güzelce karıştırıyorum. Daha sonra ocağa koyup pişireceğim.
Tavuğumuzun bütün suyunu kullanacağız. Bu sosu hazırlarken de tavuk suyuyla hazırlıyoruz. Daha sonra böreklerimizin üzerine de koyacağımız için tavuk suyu bol olması gerekiyor. Kaynamaya başladı. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Bu kıvamda olması yeterli. Böreklerim fırından çıktı. Üzerine soğumuş olan tavuk suyumdan gezdiriyorum. Bu böreklere iki su bardağı tavuk suyu yeterli geliyor. iki su bardağı tavuk suyunu bütün böreklerim üzerine böyle tek tek koyup yumuşamasını sağlıyorum. Tekrar fırına vereceğim böreklerimi. Bu suyu çekmesi için. Tekrar fırına verirken ters çevirerek veriyorum. Üst kısımları kuru olmasın. Alta çevirdiğimiz zaman tepsideki su ile üst kısımları biraz daha yumuşayacak. Alt kısımları da çok yumuşak olmak yerine tekrar fırına verdiğimiz için tam kıvamında olacak. Ne sert ne yumuşak. Tekrar fırında da beş altı dakika tutmamız yeterli. Uzun süre tutmuyoruz. beş altı dakika durduktan sonra fırından çıkarıp tekrar yüzeyini düzeltiyorum. Sosumuz soğudu. İçine sirkesini ilave edip karıştırıyorum. Bu sosu servis yaparken kullanıyorum. Böreklerim fırından çıktı. Şu an sıcak. Sıcakken üzerine hemen bu sosumu koyacağım. Bir de yağ hazırlıyorum. Üzerine tereyağı eritiyorum. Üzerine tereyağlı sosumu da gezdireceğim. Nefis bir lezzet ortaya çıkacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli, güzel bir börek tarifi. Tereyağımın içine biber ve nanesini koydum. Ocağımın altını kapattım. Hazır artık. Şimdi böreklerimi servis tabağına aldım. Üzerine hazırlamış olduğum sarımsaklı tavuk sulu sosumdan koyuyorum. Böyle birer kaşık. Gerekiyorsa biraz daha koyabilirsiniz. Üzerini kaplaması gerekiyor. Çok güzel bir lezzet veriyor bu sos. Denediğinizde bana hak vereceksiniz. Sosunu üzerine koydum, güzelce yayıyorum. Ve tereyağını gezdireceğim.
Daha sonra sıcak sıcak afiyetle yiyeceğiz. Tereyağı, toz, e, kırmızı biber, kuru nane çok yakışıyor. Bütün böreklerimin üzerine sosumu da gezdiriyorum. Sıcak e, yenilmesi gereken bir börek. Tavuklu ve tavuksulu olduğu için şöyle kesip içinde göstermek istiyorum. Yumuşacık, tavuk suyuyla ıslandığı için mantı tadında da diyebilirim. Fakat e, mantıdan daha farklı, daha lezzetli. Bu lezzetini veren de üzerindeki sosu ve çok pratik olması. Bakın böreğimiz hazır artık. Umarım dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Sofranızdan bereket, evlerinizden huzur eksik olmasın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle, afiyetle.